Uh. Baba komboyu sonunda yaptı. Bekledi bekledi, komboyu sonunda yaptı. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Yazarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Gene Lee Sin'le karşıladım sizi ama bugün aramdayız. Bugün aramdayız. Şöyle beyin yakmalı Jinx komboları bugün göreceksiniz. O yüzden hemen videomuza bir tane beğeni, bir tane de yorum atarsanız tadından yenmez. Bugün size aram ondu yeraltı yapacağız ama bizim pikler aşırı weak. beş yüz A D C V C bu adamlar. Malphite bir ulti atacak, yedi kişi ölecek gibi gibi senaryolarla karşılaşacağınız, onu da söyleyeyim. Bayağıdır aramda Lee Sin oynamıyordum. Bir geldi bir oynayalım gari dedim. Bunun da videosu agalara çekilir yani. Çekilmez mi şimdi? Fena weak fesfat bizim pikler ya. İnşallah iş yapar bilmem ne. Yine bilemem batırayım. Yine bir bilinmez. Adamlara attı amına ya. Şura attı ya. Orada <laughs> orada geyiklerime hedef aldı. Oralarda geyik oluyor bazen. Bir bakıveralım akanısım lazım ya. Cikis bir şeyler çıkacak mı? Alt olalım da bir combo mumbo, şamba şumbo, muşamba muşamba.
Ne anlatıyor hoca ya?
De böyle dilenirlerse de hiç zevki çıkmaz. Bizimkiler kuşlar adamlar kule altında beklerse sıkıntı büyük. Bak, yok mu bizden biri, yok mu bizden biri? Yokmuş, neyse adamın flash'ını aldık dümenden. Vert vert. Delaylı bir E atış. Herife damage çıkmadı benden ya sen. Benden sana damage yok dedi benim çar. Bir de ekme oğlum, kill de ben alamadım ya. Sıkıntı oldu. Helal oğlum. Topla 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 hepsini al tabi. Hah, asist gelecek hepsinden. Yarısından gelmeden mi olsun? Jhin'in ultisidir şudur olur. Çok damage yedim orada ya ki adama ulti attım. Ulti kill'i bari bana kalsaydı keşke. Barbaros mu yazıyor? Ne yazıyor onun adında mı? Senin atın kim dostum? Bizim pikler de tam böyle dilenci piki ya. Adamları da aldı mı dilenme piki ya. Pataküte pik olmalıydı tam savaşmamız için. Adamlar da çalıya girmeme kompu kurmuş dayı. Hiçbir şey yapamaz yani. Kili ben bir haneme yazdırıvıran dayı. Oo. Hiçbir şey yapamadık daha gene. Öldük. Ne ölmeyeceksin canım? Bir iki tane önde duracak adam olsaydı keşke. Bir item, bir iki item sonra biz açılırız da şu an tek yiyoruz herkesten. O yüzden açılamadık daha. Güzel. Ulan Jinx, ulan Jinx.
Güzel çarptı ama. Ölmedi iyi var daha. Şu anlık çok vurma adam. Şu anlık bu da. Geliyor geliyor. Flash atıp dilenmeye çalışıyorum. Lan bir kill de ben alsam orada bir saat dilendim ama kill alamadık. Kaç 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 bizim olan kaç. Ula ben de ne dilenebildim ben bildiğin şeytan inatlaştım atam giden de bir can alandır o. Bizim item ne zaman bitiyor? O kadar dilendik bari ölelim. bin dokuz yüz elli tamam. Herif de her yeri görüyor. Ben on saniye ulti. O ben kaçarım baba, endeki ultiye ben ölemem. Kusura bakma. Kaçacaksın, dayak buldun kaç demişler. Oh! Lan valla kendimden vazgeçme. Oh! Kızım kendimizden vazgeçmedik diye ölmeyez artı bir sürü de kill aldık mı ne la?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Kızım. <laughs> Zaten öldüydüm Malphite, sıkıntı yok. Malphite bir ulti. Valla öldüm hadi öldür diyorsan. Adam kesecek. Hayata dört elle tutundum, ölmedim mi? Şimdi Jhin çok vuruyor. Jhin'i öldürmek lazım. Ben direkt Jhin'e yapışsam teki koyabilir miyim acaba sizce? Sizce o teki yapıştırabilir miyiz? Deneyelim. Deneyelim. Faik ne ya da Faik ulti atar az sonra bize geberiyiz bak. Malphite'in ultiye dikkat etmek lazım. Şura kava atarsa öldürürüm. Benim ultiyi de yedi, gördünüz mü? Adama gittim havada ulti attım da ittirilmedi sadece. Ne dileniyorum vay bildiğin dilene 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 hayatta tutundum. Siz bu kadar hayatta kalan Lee Sin gördünüz mü? Siz bu kadar dilenen Lee Sin gördünüz mü? Ben sadece ondan bahsedin. Genelde kostümsüz Lee Sin'ler bu kadar dilenir. Ama bir o kadar da asist alışımız var yani. Kill alamazsın. Doğru mu yanlış mı şimdi? Geliyor adam. Bizim adam gene geber. Ben yaşıyorum. Hayır. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ah lan Q'ya geçseydim belki oradan kaçma şansım vardı ya. Öldü mü Jhin? Neyse ölmüş, okey. Bir şeyin de bedava adabı vardır dedi adamlar, en son beni de öldürdü. Flash'ım var bu sefer combo mombo bir şey deneyebilirim de. Bizim takımda da şöyle engage takımı değil yani, ben girsem hiçbir şey olmayacağım hissiyatı, vibe'ı veriyor takım. Güzel. O adama gidelim. La öldü adam moin. Combo yap. İyi ki flash atmamışım. Bak combo yapayım diye bir flash atsaydım. Flash'ım da boşa geçeceğimiş. Flash mı atmış o be? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi oğlum at ultin endeki. Bekledi botma. Bir dekme daha çakan ora. Bere el bere bere. Beni bu arada olduğumu biliyorum acaba adam. Gittim sanıyor yoksa lap diye bir atarsa geberiyiz. Aman agam bir görüş geldi oradan bir yerden. Nereden geldi o görüş? on sekiz asistle de lideriz. Ben size onu söyleyeyim. Keşke iki üç tane fazla killimiz olsaydı da. Bir item mitem çıksaydık ha. Ne dediniz o işe? Flash'ım var. Geliyorum bekleyin. Bir combo patlar. Bu sefer bir combo patlar bu arada. Bu flash komboyu harcayalım. Ya ananı satan flash attığı için adam. Biz gene kill alamaz ya. Jinx'i üçüne birden çarptıram diye kick flash attım. Herif flash attı. Eli götünde korkusunda geziyor ki adamlar. Combo mombo yapılma aralı heriflerin korkaklığına. Sonunda bir kill aldım yani.
Ben öğrenmekten sıkılmayan ebedi bir öğrenciyim.
Ben giren siz de kill alın dayı. Yapacak bir şey yok yani. Bu dünya böyle dönüyor. Ultim gene gelmiş. Ulti de otuz saniyede geliyor ha. Ulti iyi. Malphite'in ultiyi yer bayılırız ben size söyleyeyim bu sefer biz. Ya da Malphite millete ulti atsın, biz de Malphite'i kombolayalım. Ben kaçıyorum baba, hiç umurumda değil orası. Canını kurtarabilen kaçsın. Güzel, hala yaşıyoruz. Hemen gidelim, enerji olsaydı belki.
Güzel. Şu double atmaya döndüğünde belki Q yapıştırabilirim buna da. Hala ölmedik. Çok iyi. Ah be. İtem lazım. iki bin sekiz yüz gold olmuş. Bir item daha alalım. Malmortius okey gibi ya sanki bu arada. Malmortius okey. A P'ler de Malmortius'la counterlarız da. Gene istediğim gibi bir oyun geçmer. Yani kontrol bendeymiş. Hissiyatı yok. Çok asist var. Kill yok. Baksana abi. Support olduk takımın gene. Garibanın yüzü gülür mü? Gülmez. Tekrar flash'ım var. Bak gene. Q attığım adam flash atar da şey olursa ben fıttırı fıttırı bırakayım kavayı. Kava öyle bir öte bir beri sersem sersem olur benim. Sersem kavayla gezeriz yani. Uh. Penta penta bora gel. Anacını sattım flash attısın. Baba komboyu sonunda yaptı. Bekledi bekledi komboyu sonunda yaptı. Bildiğin tren yaptık asım adamları ben. Sıraya geç dedim. Tek gol aralığı hizaya gel dedim çocuklara. Çavuşluk yaptık hemen oradaki dakikada. Bak bak izle izle indi, e, izle. Yayırtıyı kopardı adam ya gene. Bir basic atalım. Bir E atalım. Çarptı.
Allah belanızı versin be.
Baba bildiğin öyle bilardo Semih Saygıner'i aratmayan seksi hamleler yapıyor oralarda ama Jinx'in kapanıdır, bilmem nenin malafatıdır, şunun şuyudur, bunun buyudur takılıyor. Ben ne yapayım şimdi? Şunu yap diye tamam diyeceğim. Ölümünden önce okey gibi bizim ölümünden önce akacak gibi duruyor. Gene de yenileceğiz bu ele, gene de yenileceğiz. Ben nasıl söyleyen heriflerde de üç dört A D C var ama herifler kazanıyor. Bu skinin de ulti attığı belli değil, adam ulti yemiş, ben haberim bile yok. Toplana değilsiniz, ben önden girdim de öyle yazdım. Bu kadar kill toplanız bari şey yaran. Kaçırtmam kaçırtmam, sniper gibi indir. Sniper gibi indir, atışın pek iyidir. İlk gelene şuradan Q şu dalga dümeni atarsam geberdiriz bu arada, haberiniz olsun.
Q'yu tutturamadık. Hadi yardım vardım. Ölmedi herif gene ya. Sım. Nidalee ne kadar tank ya. Dünyanın en tank çarı değil mi sizce de? Tank veya değil. Bana bir şey söyleyin. Pen tattırtma sen. Sakın ona pen tattırtma. Oh.
O ses neydi lan?
Nidalee çaldı. Nidalee çaldı. Eyvallah eyvallah. Flash'ım var. Gene bir götlerini yırttıran penta dedim. Jhin'i keselim ya. Jhin yok ediyor. Bildiğin otuz kili var adamın. Rakibin A D C'si yok ediyor ya. Yenilsek de yensek de güzel oyun. Ben keyif alıyorum şu an. Ama Jhin'i öldürmemiz lazım. O bir garanti. Şuradan ben direkt atlayayım. Şura gireyim hatta. Oraya girmemi engeller adam. Şuna baksa. E, teleportu bozdu. Yani adam bir ulti attı, teleport bozuldu. Hadi la. Tamam. Herif teleportu bozdu. Yani el koydu oraya. Aciz koydu. Şşt, nereye gidiyorsun Borel? Hop. Kardeşim. Gandıral nereye gidiyorsun? Buraya gel. Kaçma bizden uzağa. Jhin'e bir taki sever flash atıp keseceğim. Kesmem lazım yani. Jhin'i tutmam lazım babalar. Herif de kendini öyle bir korur gari. Öyle bir korur. Yetişilmez. Hayatta yetişemezsin o adam. Ona ona beyizde duruyor, beyizde. Herif beyizde duruyor. Bir, bir hikaye yapmamız lazım. Onu Jhin'i öldürürsek kazanırız. Jhin'e bir hikaye yapmamız lazım. Malphite iti daha orada. Aha. Geçemeyeceğim. Hah, geçtim. Baba orayı taşımadık mindi. Taşıdık ya da taşımadık. Çabuk yorumlarda belirtin. Seri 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 seri.
Aklını kaybedeceksin.
Fark ettiyseniz kapana takılmayan diye bir de virajını aldım. Böyle sağını solunu de değiştirdim oranın. Tadından yenmeyen bir video oldu. Aram güzel, play güzel. Hep vadide mi olacak? Lee Sin varsa biz varız.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。